Arkadaşlar hepinize selamlar. Yeni bir vlogdan merhabalar. Bu vlogda neler olacak diye soracak olursanız zaten başlıktan büyük ihtimal gördünüz. Dedim Enes Batur galasına gidiyorum. Kaçar mı arkadaşlar? Bu başlığa yazacağız. Oradan izlenme gelecek. Şaka bir yana.
Çok şey
E, davet etmiş. Sağ olsun Enes Batur'cum filmi için. Biz de gidiyoruz, şu anda yoldayız. Bakalım orada kimler var? Eğlendim izlerken. Güzel, ben de sevdim. Yalnız şey diyeceğim. Mesela hiç davetiye falan bile şey yapmadım. Sormadılar. Karmaşık olmuş. Bu arada
Bu arada
nasıl bomba patlattı?
En kilit rol benim ya.
Bağıra bağıra
Ayranla gelmeyi bekledim. Ayransız geldim. Böyle seni görünce böyle şey hayal ediyorum böyle. Hani bir ayran var mı abi ya? <laughs> Bir liram var mı? Bir ayran var mı ya?
Ha.
Ben açık konuşmak gerekirse filmi beğendim.
Evet. Ne, ne hoşuna gitti filmde?
Ya film ne bileyim doğal olmuş yani.
En çok beni sevdin değil mi filmde?
En sevdiğim, en sevmediğim karakter buydu. Geldi geri.
Şerefsiz, en dürüst karakter.
Aa, ayran içer misin? <laughs> Ben de bekledim bu arada.
Filmde Turgut'un elinde ayran bekliyordum. Ayran çıkmadı elimde.
Ayran mı?
Yok bu arada.
Ulan burada nerede görebiliriz?
Buraya kamu spotu koyar mısın?
Ben şöyle düşünüyordum filmi bu arada.
Filmde daha zayıftı.
Böyle daha cringe bekliyordum ama daha tatlı olmuş.
Önyargılı geliyor ama değilmiş yani, güzelmiş.
Gideri var. Ya iki saat Arkadaşlar bu hızlı geceyi e, Nusret'te kapatalım dedik. Film hakkında birazcık konuşmak istiyorum. Ben böyle açıkçası ben Twitch tayfasından birisi olarak daha böyle bir cringe video beklerken, cringe bir video değil de artık film beklerken başlarda böyle birazcık tedirgin oldum. İyi gitmiyordu ama sonradan toparladı. Bence gayet izlenebilir. Hakkını verilmiş bir filmdi. Tek sorun şuydu bana kalırsa. Şimdi ben Enes Batur'u, Enes Batur çatır çutur diğer tarafta tanıdım, bildiğim için, izlediğim için belki sinemaya gidince hani o karakteri ciddiye alamamış olabilirim. Ama rastgele bir insanın gidip girdiği zaman gayet rolü aslında güzel oynamış bir insan olarak kabul edebilir.
Film eğer soracak olursan dediğin gibi hani böyle tam cringe bir film beklerken hani her şeyden önce emek var zaten filmde arkadaşlar. Hani ortada belli bir emek, bir prodüksiyon var. Hikayesi benim çok hoşuma gitti. Başlarda hani bu ne moduna girdim hikaye olarak. Sonlara doğru güzel bir ders verdi film. Gerçekten izlemenizi tavsiye ederim.
Bu videoyu da burada sonlandıralım. Umarım videoyu beğenirsiniz efendim. Ee, kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki vlogdan, bir sonraki vlogda görüşmek üzere.
Hani ortadan. Hadi.